YPG ile birlikte değerlendirildi ve bu sürecin yakından takip edildiği. Buraya da yansıyan o, doğrusu da o zaten. Yani bu topyekün bir fesih süreci. Bununla ilgili bundan sonrasına dair atılacak adımların geldiği aşama, yani bir ciddi eşik aşıldığı bir düzlükteyiz ama bu düzlüğün de kendi içinde hassasiyetleri var. Yani Sayın Bahçeli'nin geçtiğimiz günler pazartesi günüydü. Yaptığı o açıklamayla ortaya attığı öneri çok kıymetli. Bence yine ezberleri bozan çok güzel bir öneri oldu o. Yani mecliste bir Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu'nun kurulması.
Komisyon kurulması, evet.
Dolayısıyla şimdi o aşamaya, o öneriye katkıyı da yine meclis başkanımızdan gelen vurgu önemliydi. Yani o aşama bir meclis zaten ona atıf yapıyor. Meclis başkanının başkanlığında mecliste temsil edilen 16 siyasi partinin tamamının birer en az üye vereceği, daha sonra mecliste ağırlıklarına göre, milletvekili sayılarına göre diğer partilerin de sayıca katkı sunacağı ama her birinin en az iki uzmanla oluşturacağı bir komisyon. Meclis Başkanı'nın başkanlığında toplansın önerisini getiriyor Bahçeli. Kendi işleyişini, yöntemini kendi belirlesin. Kararlar salt çoğunlukla alınsın ve toplantılar o komisyonların çalışma, yani o komisyonun çalışma süreci boyunca da hep başkan, meclis başkanı başkanlığını yapsın önerisi. Sayın Meclis Başkanı da bunun çok önemli ve anlamlı olduğunu, ama orada bir husus var ki o önemli.
Evet.
Sayın Numan Kurtulmuş onu da işaret ediyor. Silahlar bırakılır, fesih kararının silahların bırakılma pratiğiyle
Evet.
yol alınır. Ardından da elbette siyasi, sadece hukuki değil, siyasi ve hukuki bundan sonrası atılacak adımlar ve süreç mecliste ve herkesin şeffaf ve ortak katılımıyla yürür.
Bu komisyon meselesi çok kıymetli hocam.
Şimdi, evet.
Bu arada kısa bir bağlantı yapacağız. Tekrar size döneceğim.
Hı hı. Tamam.
Evet, Özge Nuril Bey muhabirimiz bağlantıda. Şu anda ses geliyor mu? Bağlandık mı?
İyi yayınlar diliyorum.
Heh.
Sesinizi alabiliyorum.
İyi yayınlar, merhabalar.
Merhaba.
Evet, bize bir başlangıcı yaptık Milli Güvenlik Kurulu toplantısıyla ilgili olarak.
Hı hı.
Bayağı bir aslında teferruat var içerisinde fakat temelde terörsüz Türkiye vurgusu vardı. Bununla ilgili yapılacak olan hamleler, bu sürecin yönetilme biçimiyle ilgili olan yeni tasavvurlardan bahsedilmiş. Bize söyleyeceklerini dinliyoruz.
Evet, PKK terör örgütünün kendini feshetmesini açıklamasının ardından gerçekleştirilen ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısıydı.
Ha, bu önemli.
Bu bakımdan da oldukça önemli bir toplantıydı.
Evet. Doğru.
Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık etti toplantıya ve toplantı yaklaşık 2,5 saat kadar sürdü. Elbette ki aslında Ekim ayından beri bu yana konuştuğumuz en sıcak gündem başlığı terörsüz Türkiye konusu. Milli Güvenlik Kurulu toplantısında yine konuşulan en önemli başlıktı desek yanlış olmaz.